Bedenlerden ayrılan ruhların tanışabilmeleri ve buluşabilmeleri için birbirlerinden ayırt edilmesi neyle olur? Ait olduğu bedenden soyutlandığından başka bir şekil alır mı? Bu durumda şekli başka şekillerle karışabilir mi? Bu, hakkında konuşulanların oldukça az olduğu bir konudur. Kimse bu konuda bir başarı sağlayamamıştır. Özellikle ruhun tanımında o maddeden tamamen soyutlanmış, alemin ne içindedir ne de dışındadır. Şekli, miktarı ve şahsı yoktur diyenler, prensiplerinde soruya cevap verecek bir yan bulamazlar. Aynı şekilde ruh bedenin arazlarındandır. Diğerlerinden ayrıldığı nokta bedende bulunma şartıdır. Ölümden sonra ruhun temyizi olmaz diyenlerin prensiplerinde de ruhun varlığı yoktur. Bedenin bozulmasıyla canlının diğer sıfatları yok olduğu gibi ruh da yok olur. Öyleyse Kur'an, sünnet, eserler, itibar, kıyas ve akıl ölçülerine dayanan ehli sünnet yolu dışında bu hususa cevap bulmak imkansızdır. Ehli sünnete göre ruh, bir nefsihi kaim, yükselen, alçalan, birleşen, dağılan, çıkan, giden, gelen, hareket eden ve sakin olan varlıktır. Ehli sünnetten ruh telakkilerinin doğru olduğuna hacimli kitabımız Ruh ve Nefsin bilinmesinde yüzden fazla delil getirdik. Buna aykırı anlayışların yanlışlığını da birçok yönüyle ortaya koyduk. Bundan başka bir görüşü olan nefsini bilmiyor demektir. Yüce Allah nefsi, giren, çıkan, tutulan, ölen, dönen, semaya yükselen, sema kapıları kendisine açılan ve kapanan nefisler diye vasıflandırmıştır. O, ayet-i celilede, ölüm sarhoşluğunda olan zalimleri melekler ellerini uzatıp hadi canlarını kurtarın dediğinde bir görsen, yine bedenden ayrılan nefse, ey mutmain olan nefis, sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olarak ona dön. Kullarım arasına katıl ve cennetime gir denir. Yüce Allah bedeni düzenlediği gibi nefsi de düzenlediğini haber vererek nefse ve onu düzenleyene, ona iyiliğini ve kötülüğünü örtene ve seni yaratıp düzene koyduktan sonra sana veren Allah ayetinde de insan bedeni gibi nefsini de düzenlediğini bildirmiştir.
Bu düzenleme, beden kalıbına uygun olarak nefsin düzenlenmesidir. O halde bedenin düzenlenmesi nefsinkine bağlıdır. Nefsin düzenlenmesinde beden bir kalıp gibi ölçüdür. Bundan şu çıkar: ruh, diğer ruhlardan ait olduğu bedenden aldığı bir suretle ayrılır. Nasıl ki beden ruhtan etkilenip ondan ayrılırsa, ruh da bedenden etkilenir ve ondan ayrılır. Böylece beden iyiliği ve kötülüğü nefsin iyilik ve kötülüğünden kazanır. Aynı şekilde ruh da iyilik ve kötülüğü bedenden kazanır. Varlıklar arasında birbirinden en çok etkilenip birbirine en uygun varlıklar ruh ve bedendir. Bundan dolayı bedenden ayrılırken ruha, ey güzel bedende bulunan güzel nefis, artık bedenden ayrıl ve ey kötü bedende bulunan kötü nefis, artık sen de bedenden ayrıl denir. Yüce Allah, Allah ruhları ölüm anında ve uykusunda alır. Ölümünü murad ettiği kişinin ruhunu tutarken diğerini belirli bir zamana kadar salıverir. Burada o, nefsin girmesi, çıkması, dönmesi ve düzenlenmesi yanında ruhu almak, tutmak ve salıvermek gibi özelliklerden bahsedilmiştir. Resulullah, kişi öldüğü zaman gözün nefse uyduğunu ve melek ruhu aldığında melekler elinden tuttuğunu, bu durumda nefislerin ya yerin üstünde kalmış misk gibi kokan kokular ya da yer üstünde kalmış leş kokuları gibi olduklarını bildirmiştir. Halbuki arazların nefsin araz olduğu görüşüne eleştiri kokusu olmadığı gibi tutulma ve elden ele dolaştırılma gibi özellikleri de yoktur. Resulullah ruhların semaya yükseldiğini, arz ve sema arasında bulunan her meleğin Allah için ruhlara salatu selam getirdiğini, Allah'ın bulunduğu kata çıkana kadar o kattan bu kata geçtiğini, Allah'ın huzuruna varıp ismini cennetliklerin yahut cehennemliklerin kütüğüne yazmakla emrolunduğunu, sonra arza yeniden döndüğünü, kafir kişinin ruhunun da atılarak sorgulama için bedeniyle beraber kabre konulduğunu bildirmektedir. Peygamberimiz müminin ruhunun cennet ağaçları arasında Allah yeniden bedenine girdirene kadar uçacağını bildirmiştir.
Allahü Teala Firavun kavmi ruhlarının kıyamete kadar sabah akşam cehenneme sürüldüklerini, şehit ruhlarınınsa canlı ve Allah'ın verdiği rızıklardan yediklerini bildirmektedir. Şehitlerin canlı olması ruhlarının canlılığı ve rızıklandırılmasıdır. Çünkü bedenler artık dağılmıştır. Resulullah bu canlılığı ruhların arşa asılı kandilleri olan yeşil kuşun karnında olması, cennette dilediği gibi dolaşarak söz konusu kandillere yeniden dönerek Allahü Teala'nın bunlara tecelli etmesidir şeklinde yorumlamıştır. Allah tecelli ettiği bu kişilere sorar: Arzu ettiğiniz bir şey var mı? Derler ki, cennette dilediğimiz gibi dolaşırken daha ne isteyelim? Bu sual üç defa sorulur. Arzu ettiğiniz bir şey var mı? Dendikçe sonunda ruhlarımızın bedenlerimize bir daha Allah yolunda öldürülmemiz için iade edilmesini arzularız derler. Resulullah'tan şehitlerin ruhlarının cennet meyvesinden yemek üzere yeşil bir kuş üzerinde olduğu rivayet edildi. İbn Abbas, Resulullah'ın şöyle dediğini rivayet etti. Uhud günü şehit olan kardeşlerinizin ruhlarını Yüce Allah, cennet akarsularının etrafında dolaşarak cennet meyveleri yiyen ve arşın gölgesinde altından kandillere uğrayan yeşil kuşların karınlarına yerleştirdi. Cennetin güzel yiyecek, içecek ve sözlerini duyarlar ve keşke kardeşlerimiz Allah'ın bize verdiği mükafatları bilselerdi de cihattan vazgeçip harpten kaçmasalardı derler. Allahü Teala da cennetteki bu Uhud şehitlerinin isteklerini yerine getireceğini vaat ederek Allah yolunda öldürülenleri sakın ha ölülerden kabul etmeyin. Bilakis onlar Rablerinin verdiği rızıktan yiyerek yaşamaktadırlar buyurur. Hadisi Ahmet bin Hanbel de rivayet eder. Şehitlerin yemeleri, içmeleri, hareket, dolaşma ve konuşmaları hadis-i şerifte açıkça belirtilmektedir. İleride daha geniş açıklamalar yapacağız. Ruhların durumu böyle olunca bedenden ayrılan ruhların seçilmesi, bedenlerin seçilmesine göre daha da kolaydır. Çünkü bedenler birbirine çok benzerlerken ruhlarda bu benzeme çok azdır. Şu da açıktır ki peygamberlerin, sahabe ve ashabın vücutlarını görmediği misalde ruhlarını kolayca ayırt edebiliriz. Her ne kadar beden özelliklerinin ruh üzerinde tesirleri olduğu bilinse de, ruhlarını tanıyabilmek yalnızca bedenlerine bağlı değildir.
Belki ruhları bildiğimiz ve tanıdığımız özellikleriyle tanımak mümkündür. Bu durumda bir ruhu özelliklerine bakarak diğer bir ruhtan ayırmak, bir bedeni özellikleriyle diğer bir bedenden ayırmaktan çok daha zordur. Görmez misin bazen kafir ve mümin birbirlerine çok benzeyebildiği halde ruhlarında derin farklılıklar vardır. Yine ana baba bir kardeş, iki kişinin birbirine çok benzediği halde ruhlarının son derece birbirine zıt olduğunu müşahede etmişimdir. Bu takdirde söz konusu iki ruhu bedenlerinden soyutlamakla daha iyi tanıyabiliriz. Bir şey daha söyleyeyim. Beden ve ruhlara bir bak. Kötü ve çirkin bir bedenin kendine uygun manası bir ruhunun olduğunu, bedende bulunan bir afetin ruhta bulunan afete münasip ve uygun olduğunu rahatlıkla görürsün. Bu anlayışla ferasetli kişiler insanların ruhlarını beden, yapı ve hallerinden anlarlar. Çoğu kez de isabet ederler. İmam Şafii'den bu konuda garip şeyler hikaye edilir. Aynı şekilde güzel ve yakışıklı bir bedeninde kendine uygun bir ruhunu görebilirsin. Bir şartla ki genel ruh yapı münasebetini bozan öğretim, alıştırma ve alışkanlıklar olmamalıdır. Yani yetiştirmeyle çirkin bir vücudun güzel bir ruhu, yetiştirmemeyle de güzel bir vücudun çirkin bir ruhu olabilir. Yüksek ruhlar, meleklerin ruhları cisme bağlı kalmaksızın birbirinden rahatlıkla ayırt edilebiliyorsa, cinler için de aynı durum söz konusudur. Beşeri ruhların birbirinden ayırt edilebilmesi daha da kolaydır.